Evimize Allah. Cartoon Cat. Elinde kılıçlar var. Lan! Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'taki Cartoon Cat dünyamda tekrar girdik. Bir videoma hoş geldiniz. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız mutlaka ama mutlaka aşağıdan video beğenmeyi unutmayın. Çünkü Minecraft videolarının devamı sizin attığınız like'lara göre devam edecektir dostlarım. Daha fazla Minecraft videosu istiyorsanız mutlaka like atmayı unutmayın. Her neyse, ben Minecraft'ımızı açarken hemen şurada Instagram hesabım çıkmıştır dostlarım. Mutlaka Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Bugün beni takip edenleri ben takip edeceğim. Hadi daha fazla sizi tutmadan, daha fazla sizi sıkmadan videomuza geçelim dostlarım. Evet dostlarım, ben dünyamıza giriş yaparken siz de hala destek olmak için, hala bana destek olmak için video... Aa, ağaç büyümüş lan. Videoyu beğenmeseniz mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın. O sırada dünyamıza girdik. Buradaki bir önceki videomuzda ağaç çekmiştik. O videoyu da izlemediyseniz arkadaşlar i butonundan izleyebilirsiniz. Bugün bu ağacımız büyümüş. Bakalım ağacın etrafında bir şeyler var mı? Etrafta canavar falan var mı lan? Bir önceki videoda burada canavarlarla falan uğraşmıştım. Buradaki bizim fidanımız büyümüş. Lan dur! Ahtapot ölecek. Hayır! Hayır! Ahtapot lan. Ahtapotu suya sokmaya çalışıyordum ama ahtapot öldü. Oğlum manyak mısınız? İntihar mı etmeye çalışıyorsunuz? Gir suya. Öleceksin, suya gir. Ana! Bugün ahtapotların intihar günü herhalde arkadaşlar. Hepsi intihar ediyor. Neyse. Bizim ağacımız büyümüş. Ee, oh, o ne? Domuz eti istiyorum. O ne demek lan? Aa! Domuz eti atacağız buraya. Bir tane bundan atsam olur mu? Olmadı. Domuz eti istiyorum diyor. Aa, orada domuzlar var. Tamam. Ağaçlar sanırım bizden bir şeyler isteyecek ve ağaca o istedikleri şeyi vermemiz gerekiyor sanırım. Yani bilmiyorum ağaçın böyle bir gücü olduğunu veya böyle bir şey isteyeceğini bilmiyordum. Şimdi domuz eti istiyorum demiş. Üzgünüm e, domuzlar. E, sizi öldürmem gerekiyor. Acaba kaç tane domuz eti istiyor? Bir tane mi, birden fazla mı bilmiyorum. E, ben gene garanti olsun diye şöyle bir beş altı tane atacağım arkadaşlar. Hatta altı tane olmuş zaten. Şunu da öldürelim, kesin garanti olsun. Tamam. dokuz tane domuz etim var. Sanırım yeterli olur arkadaşlar. dokuz tane domuz etini atacağım. Ve bakalım ağaç sonra ne olacak? Allah Allah. Harbiden lan ağaç domuz eti istiyorum demiş. Bakalım ağacı domuz eti yollayınca ne olacak? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Hepsini attım. Ne oldu? Demir külçesi istiyorum. Ha, demir mi istiyor şimdi? Ha. Dem Aa, ağaç büyüyor. Ağaç büyüyor kendi kendine. Demir külçesi, tamam. Şimdi etraftan bir tane demir bulmam lazım. Şurada demir varmış. Tamam, bir önceki videodan burada demir olduğunu biliyordum dostlarım. Şuradan hemen demirimizi pişirelim. Sonra demir külçesini de, demir külçe isteğini de yerine getirelim. Şöyle e, şurada pişirelim demirimizi. Bunları da bir önceki videoda yapmıştık. Şu barınağı şuraya, işte burada bir önceki demir fidanı ektiğimiz videoyu da bir önceki videoda izle yapmıştık dostlarım. Bu videoyu sonuna kadar izledikten sonra mutlaka o videoyu da izlemeyi unutmayın. Videoyu mutlaka sonuna kadar izleyin ve gözümden bir şey kaçırırsam mutlaka yorumlar kısmına yazmayı unutmayın dostlarım.
Şimdi şöyle demir külçemizi aldık. Şöyle bir gidelim. Demir külçemizi atalım bakalım. Ağaç ne kadar bizden bir şeyler isteyecek. Ee, kara taş mı? Lan daha demiri attım. Tamam. Kara taş istiyorum. Kara taş ne? Şunlar mı? Aa, kara taş. Tamam, kara taşı da gönderelim. Ee, iki tane de kara taş attım. Şöyle bir uzaklaşalım, ağacın büyümesine bakalım arkadaşlar. Kara taş istiyorum şimdi. Kara taşımızı da verdik. Vallahi ağaç büyüyor ha. Harbiden arkadaşlar. Demek ki ağacı ya bir bakım yani bir kendi bir, bir aa konuşamıyorum. Ee, bir, bir aa vallahi konuşamıyorum. Bir süre kendi gelişiyor. Sonra ağacın büyümesi için bizim görevleri tamamlamamız gerekiyor sanırım. Bu ne? Allah okuyamıyorum lan. Çok karanlık. Allah belanı versin. Lan ne oluyor? Ay yanmaya başladım. Burada bir şey yazıyor. Ruh meşalesi istiyorum. Benim bir tane ruh meşalem vardı ama ben onu attım ya. Ha buradaymış. Tamam. Tamam atmamışım, buradaymış buradaymış. Bir önceki videoda buraya koymuşum demek ki. Ruh meşalesi istiyorum. Tamam. Ee, bunu gidelim şimdi ruh meşalesi istediği yere atalım. Sonra bakalım ağaç ne kadar büyüyecek ve nasıl bir şey olacak hiçbir fikrim yok. Acaba bir uyuyup uyansa mıydık ya? Ulan vallahi gece gece de hiçbir şey gözükmüyor. Ruh meşalesini de attık. Bakalım ağaç ne kadar daha büyüyecek. Şöyle altın elmamızı yiyelim. Lan. Aa Wither'lar çıktı. Lan. Ağaçtan mı çıktınız lan siz? Ölün lan. Hop hop. İki tane Wither buldum arkadaşlar. Ve ağacın oradan geldiler. Yüksek ihtimal ağaçtan çıktılar. Demek ki ruh meşalesini atınca ağaçtan çıktılar. Allah Allah. Şu çürük etle şu kömürü atayım. Ee, başka ne istiyorsun bizden? Ne yazıyor lan orada? Okuyamıyorum ki. Wither gülü istiyorum. E, etrafında ışıklar olduğu için okuyamıyorum arkadaşlar. Hayır! Ahtapot! Hayır hayır! Hayır ya! Hayır ya! Oğlum bütün ahtapotlar ölüyor ya. Oğlum manyak mısınız? Niye karaya çıkıyorsunuz? Ölüyor ahtapotlar. Neyse. Wither gülü istiyorum demiş. Wither gülünü almak için benim Nether'a gitmem gerekiyor. Tamam, Nether'a gidelim. İstediklerini yapalım bakalım. Şöyle yürü yürü yürü. Nether'a gidelim. Wither gülünü alıp gelelim arkadaşlar. Buradan Nether'a gidiyorduk. Nether'da da çok kötü olaylarımız var. Cartoon Cat bizi oraya falan hapsetmişti bir önceki videolarda. Hatırlıyorum. İzlemesene. Senin Allah belanı versin. Korktum lan. Öl. Ana. Hayvan ol hayvan. Korktum ya. Merhaba oğlum bak. Ne olur bana bir şey yapmayın. Bak sizinle bir derdim yok. Wither gülü alıp gideceğim. Ama ben Wither gülünü nereden bulacağım şimdi? Ee, güzel soru. Aa, Wither gülleri. Tamam. üç tane Wither gülü. Aldım gidiyorum. Şunu atayım. Hatta şunları da atayım. Şunu da atayım. Tamam. Wither güllerini aldım gidiyorum. <laughs> Tamam, Wither güllerini de aldık arkadaşlar. Bakalım ağaç bizden başka ne tür görevler isteyecek. Ee, gidelim ağaca Wither güllerini de verelim. Sonra da videomuzun sonuna gelmeyiz ya. Daha daha hızlı. Daha çok var. Videonun sonuna daha çok var arkadaşlar, izleyin. Sonuna kadar izleyin. <laughs> Sonuna kadar izleyin video. Daha videonun sonunda çok var. Şimdi e, şöyle gidelim e, ve Wither güllerini de bir atalım bakalım. Hop koş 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 koş. Tamam. E, ağaca bak be. Ağaç harbi büyüdü yalnız arkadaşlar. Gidelim içeri şöyle atlayalım. Hop Wither güllerini de bir gönderelim bakalım. Hop Wither güllerini de attım. At, attım mı? Aynen attım. Ve ağaca bakalım. Ağaç büyümüyor. Ağaç niye büyümüyor lan? Bu kadar mıydı?
Ağaç daha fazla büyümeyecek sanırım arkadaşlar. Harbiden büyümüyor. Aa, başka görev istiyor mu ki bizden, bakalım bir. Ağaç sanırım bu kadardı arkadaşlar. Daha fazla büyümeyecek. Ee, oğlum bana meşale lazım ya. Önümü göremiyorum ya. Şuradan bir tane meşale yapacağım arkadaşlar. Vallahi önümü göremiyorum ya. Zaten etraf karanlık, bir de yüzüme ışıklar vuruyor. İyice karanlık oluyor. Siz biraz parlak görüyorsunuz ama ben sizin kadar aydınlık göremiyorum ek- ekranımı. Hop şöyle bir tane e, çubuk yapalım. Şuradan biraz kömür çalalım. Sonra şu çaldığımız kömürlerle e, burada meşale yapalım. Tamam. Oh be. Sonunda ya. Yemin ediyorum etrafı göremiyordum. Şuraya bir tane meşale koyacağım. Tamam. Ağaç kökü ist- O ağaç kökü mü? O ne demek lan? Fidan mı istiyor? Aa, ağaç fidanı istiyor sanırım. Ee, keşke yatağım olsaydı da uyuyup uyansaydım ya. Neyse. Ee, merhaba Creeper. Ee, ne olur patlama. Allah için patlama. Hayır! Patladı. Neyse şimdi benim fidana ihtiyacım var sanırım. Şuraya bir tane meşale koy. Şuraya biraz meşale koysam ya. Yemin ediyorum etrafımı göremiyorum. Şuraya biraz meşale koyalım, etrafı aydınlatalım arkadaşlar. En azından bizim yaşadığımız yeri aydınlatalım. Şöyle hop. Oh güzel. Aydınlat aydınlat. Gel lan. Hop. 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 Öldürdüm. Tamam. Şimdi bizim yapmamız gereken şey buradan fidan bulmak arkadaşlar. Bir tane fidan bulalım. Ağaç kökü dediği şey sanırım odur. Yani ağaç fidanıdır. Ne bileyim, Minecraft'ta ağaç kökü diye bir şey yok. Varsa da ben bilmiyorum. Ee, bir fidan deneyeceğim bakalım arkadaşlar. Fidan yollayacağım. Aynen fidan çıktı. Bir tane fidan atacağım. Olmazsa biraz da şey atabilirim arkadaşlar. Böyle çiçek. Aa. Elmaslar. Attım. Ne oldu? Ağaç kökü istiyorum diyor hala. Aa, kitap. Kitap geldi lan. üç nokta. Cehennemden ölü ceset istiyorum. Çok fazla şey istiyorum. Her şeyi istiyorum. Ruh kumu ve cehennem taşı istiyorum. Allah'ım ya Rabbim ya. Ruh kumu ve cehennem taşı. Ee, tamam gidip alalım. Ruh kumu istiyormuş, bir de cehennem taşı istiyormuş. Tamam gidelim onları da alalım. Artık daha fazla bir şey istemiyordur herhalde. Etrafa elmaslar yağdırdı ve e, bir tane de kitap attı kafama. Enteresan ya, bu ağaç bize umarım bir bela yapmaz arkadaşlar. Gidelim. E, benim cehennem taşım nedir taşıdır herhalde. Cehennem taşı dediği şey nedir taşıdır? Nedir taşım var zaten. Gidelim e, ve şey yapalım arkadaşlar. Şu ruh kumlarını da alalım. İstediklerini bir yerine getirelim ama e, ruh kumu, evet. Ruh kumunu nerede bulacağız? Benim bu Cartoon Cat'in hapsettiği yerde acaba hiç ruh kumu var mıdır? E, ruh kumu nerede bulacağız? Güzel soru. E, harbiden ben ruh kumunu nerede bulacağım? E, kalemi arayacağım ben şimdi. Burada, şimdi burada nedir taşları var? Bunlardan var zaten. Şimdi benim ruh kumu bulmam lazım. Lan koskoca cehennemde ben ruh kumunu nerede bulacağım? Kalemi arayacağım ben gidip gidip. E, ruh kumu var mı etrafta? E, alo. <laughs> Ruh kumuna ihtiyacım var. Aa, aşağıda ruh kumu var. Tamam. Aşağı atlarsam ölürüm yüksek ihtimal. O yüzden şu kenarlardan ine ine gideceğim arkadaşlar. Aa, Golden Apple yiyemiyorum. Niye lan?
Yiyemiyorum lan. Aa, yedim. Tamam, aşağı atlarsam inşallah ölmem. Aa iyi lan, düşündüğümden daha az canım gitti. Tamam, burada ruh kumu varmış. Şuradan biraz ruh kumu alalım arkadaşlar. Sonra gidelim. Hop, üç tane yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Şöyle ruh kumunu alalım koyalım. Tamam. üç tane ruh kumu yeterli olacaktır. Sonra şu kara taşlarla da yukarı geri çıkalım. Oo, burada altın varmış, çıkalım. Çıkalım ve görevlerimizi bitirelim dostlarım. Ardından da videomuzun sonuna gelebiliriz sanırım. Artık son istediği şey budur diye düşünüyorum. Yoksa yeter artık valla. Son istediği şey bu değilse de ben videoyu bitireceğim. Yoruldum çünkü ya. Bana bu ne lan, ağacın istekleriyle mi uğraşacağız? İnşallah bu ağacın yaptıklarımız bize iyi iyilik karşılığı döner yani, ne bileyim. Hani biz şu an ağacın isteklerini yerine götürüyoruz ya. Umarım ağaç da bize isteklerimizde yardımcı olur yani, ne bileyim, Cartoon Cat'ten bizi korur, ne bileyim bir güç sağlar, bir şey yapar. Yani elmas falan yolladı ama benim istediğim şey elmas değil. <laughs> Benim istediğim şey Cartoon Cat'ten kurtulmak. Cartoon Cat'i öldürmek. O yüzden e, biz de o şeylerde yardımcı olsun. Böyle elmas falan istemiyorum ben. Elması ne yapayım? Al üç tane elması geri at. Şaka şaka. Geri atmadım. Geri alacağım. <laughs> Geri atmadım. Geri alacağım. Elmasları geri aldık. Bakalım ruh kumlarını ve ne, e, şu nedir taşlarından, yani cehennem taşlarından verelim gidelim. Portaldan geçemiyorum lan. Ha, geçtim. Tamam. Selamünaleyküm. Burada da hala sabah olmadı lan. İki gündür bak yok. Bir gündür hala şeyinle uğraşıyorum ha. Aa, Wither var. Lan! Manyak. Öyle lan. Aa, bir şey olmuş. Ana. Oo, etraf Wither'lar sarmış. Ve elmaslar yağmış. Merhabalar, merhabalar Wither'lar. Demek ee, hoş geldiniz. <laughs> Ağaçtan geliyorsun sanırım. Ee, ağaç bize yardım edecek ya yardım etmektense daha çok iş çıkartıyor. Bu ne lan? Sizle mi uğraşacağım ben? Ölün lan. Ana. Hop hop hop. Ee, Golden Apple'a ihtiyacım var. Bir de nefese ihtiyacım var. Tamam. Şurada biraz nefes alayım. Bunlar nefessizlikten ölmüyor da ha. Baksanıza manyaklara. Öl bakayım. Sen de öl. Sen de öl. Hop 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 hop. Ölün lan. Bayağı iş çıkartıyorlar bana şu an ha. Ağaç bize yardım etsin derken ağaç bana daha çok canavar çıkartıyor. Ölün lan. Bu ne, her yer Wither gülü oldu. Bütün deniz pislendi ya. Bütün deniz pislendi valla. Tamam. Şu son isteklerini de yerine getirelim arkadaşlar. Ruh taşlarını ve nether taşlarını gönderdim. Tamam. Artık sanırım daha bir şey istemez bizden canım, yeter. Bu, bu ağaca bir şeyler oldu arkadaşlar. Ağaç mutasyon falan geçirdi. Bir sonraki bölümde bunun yine isteklerini yerine getireceğim dostlarım. Ve bilmiyorum ağaç daha ne kadar büyüyecek, neler olacak ağaca. Hiçbir fikrim yok. Ee, şu evimize... Allah. Cartoon Cat. Elinde kılıçlar var. Lan. Merhaba. Ee, tamam. Ben videomuzu burada bitiriyorum. Cartoon Cat'i gördüm, kaçtım. Vallahi Cartoon Cat'i gördüm arkadaşlar orada. Umarım siz de görmüşsünüzdür. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız mutlaka aşağıda videoyu beğenmeyi unutmayın. Buradan Berke Ağıllı kanalına, buradan da ikinci kanalım olan Berke Ağıllı iki kanalına abone olabilirsiniz arkadaşlar. Aşağıda da iki tane farklı video çıktı. Hangisini izlemişsiniz tıklayın, onları izlemeye devam edin. Hoşçakalın ve bay bay. Görüşürüz.